Merhaba arkadaşlar. Kasım ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Kasım ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir tane daha spesifik bir tane isteyeceğim. Peki, şunları şöyle alalım. Destek alalım. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Kasım ayı kariyer enerjilerini şu elimde kaldı. Sevgiyle. Hadi seni de bırakmak istemiyorum. Aldım, kabul ettim. Ne kadar çok kart aldım. Neyse, vardır bir hayrı. Bakalım şimdi. Of, güçlü özgürleşme sonrası açığa çıkan yenilenme ve tazelenme evresini görüyoruz burada. Ee, hangi aşamada olduğunuz değişkenlik gösterecektir. Kolektif bir açılım bu. Ama e, sırasıyla dizgiyi aktarıyor olacağım. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin, olur mu? Şimdi e, burada güçlü köklü değişim dönüşüm döngüsü var. Bazılarınızın özel yaşamında sarsıcı bir döngü açığa çıkmış olabilir ve kariyer yaşamını da etkilemiş olabilir. Konsantrasyon bozukluğu yaşamanıza sebep olmuş olabilir mi? Olabilir. Çünkü her zaman örnekliyorum, yaşam çarkımızdaki dilimler iç içe deviniyor ve işte sosyal yaşamımız, özel yaşamımız, işte sağlığımız vesaire ya da kariyer hepsi birbirini etkileyebiliyor. Ama onun dışında burada kariyer yaşamı ile ilgili köklü sarsıcı bir döngüden e, özgürleşen bir grup olabilir. Şimdi buradaki yıkım enerjisi her zaman betimliyorum. Aslında hayrımız için açığa çıkan bir yıkım enerjisidir. Sıkışmış eski bir enerji vardır. Tazelenme gerekiyordur. Değişim, yenilenme gerekiyordur. Konfor alanımızı sarsan, strese sokan bir e, yapısı vardır buranın. Kabul edelim. Huzurumuzu kaçırır. Evet ama e, teslimiyete geçebilirsek ve yıkılıp giden her neyse yıkılıp gitmesine izin verip yeniye alan açarsak değişime açılmış oluruz ve hayrımıza hizmet eder nihayetinde bu zorlu döngü. Bir an gelir lehimize çalışmaya başlar. Burada işte görüyoruz. Ama eğer konfor alanında hissettiğimiz için yıkılıp gitmesi gereken bir şeylere tutunursak e, süreci zorlaştırırız, uzatırız ve hep e, bir huzursuzluk ve tedirginlik hissettiğimiz bir alanda sıkışıp kalırız. Buralardaysanız buna izin vermemeniz gerekecek.
E, burada yıkım enerjisine izin vereceksiniz ki e, ortam tazelenebilsin. Burada zaten görüyoruz tazelik enerjisini. Şimdi sahtekar zihinle mücadele ettiğinizi görüyoruz. E, bir noktada belki burada işte mesela e, emek emek inşa ettiğiniz bir kariyer var ve işte ben buraya bu kadar yatırım yaptım, dur bura, biraz daha zorlayayım, biraz daha deneyeyim e, diyerek burada sizi oyalıyordur mesela, ya da bir e, daha başka bir kariyer seçimi yapılması gerekiyordur ama yine sizi çok huzursuz eden e, bir ortamda e, değişimden korktuğunuz için işte tutunmanıza sebep oluyordur bu zihin yapısı. Bir şeylerin e, yani net bir şekilde algılanması ile ilgili sizi oyalayan bir e, zihin yapısı. Buraya dikkat edelim. Çünkü artık yoğrulduğunuz bir döngüden özgürleşme zamanı. Bakın burada da bir mücadele alanındasınız. Bir şeylerle ilgili mücadele veriyorsunuz. Mücadele kutsaldır. Elbette ki mücadele edeceğiz. Fakat bir yere varmayan mücadeleler veya devamlı ayakta kalma mücadelesi e, yorgunluk boyutunda açığa çıktığında bize hizmeti olmaz. Zaten şunu hatırlayalım. İster ilişki olsun, ister kariyer olsun, ister oluş biçimi olsun, ister yaşam alanı olsun, her ne olursa olsun, eğer huzurluysanız, keyfiniz yerindeyse, mutluysanız her şey yolundadır. Eğer huzursuzluk varsa, stres varsa, tatminsizlik varsa, doygunsuzluk varsa yanlış yerdesinizdir. O yüzden artık bunların geride kalması gerekiyor. Burada da çünkü canınız sıkkın, keyfiniz yok, motivasyonsuz hissediyorsunuz, bezgin hissediyorsunuz. Ama artık bütün bunların sonlanması gerekiyor. Öyle bir noktaya gelinmiş. Burada ne görüyoruz? Bir başlangıç zihniyeti, bir tane de başlangıç enerjisini birlikte çalıştıracaksınız. Bunu, buraları zaten aktive eden dostlarımı tebrik ediyorum ama henüz buralardan çıkacak ve buralara gelecek olan dostlara sesleniyorum. E, artık esnek bir zihin gerekecek. Bakın Oğlak Burcu benim en sevdiğim burçlar, biliyorsunuz, favori burçlarım arasında. En az sizin kadar Oğlak Burcu sayılırım. Oğlak Burcu e, esnemekle ilgili sıkıntı yaşayabilir, katılık gösterebilir. Dediğim dedik, çaldığım düdük, en iyi yol benim bildiğim yoldur. Kontrol etme güdümüz yüksektir, değil mi? Benim ayım Oğlak'ta, ana yolumda on bire sekiz, sekiz numerolojide, astronumerolojide Oğlak Burcu ile ilişkilidir. O yüzden esnemek gerekecek. Yani işte aman dur temkinli olayım, aman risk almayayım ya da e, işte bunu bu şekilde yaparsam daha e, işte korunaklı olur filan derken yeniliklerden, e, esneklikten kopmayınız. Burası çünkü sizden esneklik isteyecek. Çeşitliliğe, deneyime açıklık ister burası. Bilgiye açılacaksınız. İstihbarat toplayacaksınız. Yeni insanlarla beyin fırtınası yapmak, bilgi almak, teknoloji, bütün bunlardan faydalanabilirsiniz burada. İşte bu yenilikçi, özgürlükçü, esnek zihinle bir yolculuk başlatacaksınız burada. Burada da tekrar burası da canlılık, iletişim, girişimcilik, sosyallik yetenekleri geliştirdiğiniz alan.
E, hareketlilik ve canlılık dolu bir döngüye gebedir burası. Başlangıç ama siz aktive edeceksiniz. Ondan sonra hareketlilik, işte insanlarla belki etkinlikler, organizasyonlar, seminerler, eğitimler, projeler, e, örneklemeye çalışıyorum. Öyle olması gerekmiyor. Belki home office çalışıyorsunuzdur. Canlar bana bir izin verin. Şu camı kapatayım. Dışarıda bir çalışma gibi bir şey var. Onun bir e, kayda çok girmesin. Kapatalım. Şunu anlatmaya çalışıyorum. E, e, de, diyelim ki home office çalışıyorsunuzdur. O zaman işte sosyal medya hesaplarınız canlanacaktır. Mesaj kutunuz dolacaktır. Hareketlilik, canlılık dediğimde, girişimcilik, sosyallik dediğimde, yetenekler, projeler dediğimde herkes için manası değişkenlik gösterecektir elbette ki. Yanı sıra şimdi aramızda yenilikçi yöntemlerle şifacılık alanında çalışacak dostlarımız varsa bu grupta, bu kolektifte destekleniyorsunuz çok güçlü bir şekilde hem de. Ama esnemeniz gerekecek. Eski oluş biçimlerinden özgürleşmeniz ve yeniliklere açılmanız gerekecek. E, berraklık gerekecek, farkındalık gerekecek, aydınlanma gerekecek ve denge gerekecek. Ondan sonra şifalı alanda olacaksınız ve insanlara da ışık tuttuğunuz, şifa yolunda ışık tuttuğunuz bir oluşu deneyimlemeniz son derece mümkün. Ama onun dışında kolektif için burada size söylenen yıldızın artık parlamaya hazır. Ee, az önce saydığım dizgide ilerleyin. Berraklık, farkındalık, aydınlanma, denge söz konusu olduğunda buralarda çok ihtiyacınız olacak bunlara. Ondan sonra umutların ve düşlerin gerçek olduğu alana geçişi deneyimlemeniz son derece mümkün. Ee, Burada hizmet sunduğunuz alan her neyse, empatsınız, sağduyulusunuz, duygusal zekanız çok gelişmiş durumda. İnsanların duygusal ihtiyaçlarını algılayabilen, gözetebilen, farkında bir yapıyla, duygusal dayanışmayla her ne tür bir hizmet sunacak iseniz açığa çıkabilirsiniz. Burada yaratıcılık da vardır ayrıca. Yani sanat, zanaat ve psişik güçler birleşir. Herkes için ne olduğu değişkenlik gösterecektir. Ama burada takdir edersiniz ki güçlü duygusal dayanışma var. Yani e, işte öğretmenlik, yaşam koçluğu, mentörlük, terapistlik, danışmanlık, e, aile danışmanlığı, nefes koçluğu, bütün bunlar yapılabilir burada. Tamam mı? Ama onun dışında hepimiz mesleklerimizde insanlara hizmet sunuyoruz ve elbette ki ne tür bir hizmet alanında olursak olalım, e, sezgisel ve duygusal zekası gelişmiş ve dayanışmacı bir oluş, özverili bir oluş çok güçlü hizmet edecektir, öyle değil mi? Burada da artık e, kariyer anlamında e, tam kapasiteyle irade sahibi olduğunuz bir oluş var. Kariyer yaşamımla ilgili tam yetkiye sahibim. Eylemlerim, kararlarım, seçimlerimle ilgili tam yetkiye sahibim. E, burası güçlü motivasyon çalıştırdığınız ve lider olduğunuz, öncü olduğunuz özgüvenli bir varoluş. O yüzden her türlü girişimde bulunabilirsiniz. Motivasyonunuz çok güçlü olacaktır. En ufak bir e, Dalgalanmada dahi motivasyonu çok çok çabuk geri kazanırsınız burada, öyle söyleyelim. İrili ufaklı dalgalanmalarda diyelim motivasyonu geri kazanırsınız. Hedefinizden sizi hiçbir şey ayıramaz burada. Artık eylem gücünüz çok yüksek, özgüvenli, lider, başlatıcı, girişimci bir oluşsunuz burada. Meşe ağacı çok güzel arkadaşlar. Güç, cesaret, kuvvet. Şimdi artık içinizdeki potansiyel tam kapasite açığa çıkmak üzere. Her zaman örnekliyorum. Hatta danışanlarımla çalışırken meditasyon kayıtlarımda çok kullanırım ben bu e, metaforu. Bir meşe ağacı gibi büyüyüp geliştiğiniz bir kariyer yolculuğu olacak. İki parmağınızın arasına sıkışan minicik bir palamuttan türeyen bir e, kocaman, dirayetli, güçlü bir yapı. Bireysel varoluş olarak da burada güçlü, cesur ve kuvvetlisiniz. Ama aynı zamanda içinizdeki potansiyeli de burada geliştiriyorsunuz. Hepimizin içinde yatan bir potansiyel var. Burada o açığa çıkıyor işte. Netlik. E, şimdi burada gerekecek işte sahtekar zihinle mücadele ettiğiniz aşamada e, solucan toprağı havalandıran bir canlı. Ee, yani bir şeyler sıkıştı arkadaşlar. Burada kesinlikle köklerin beslenebilmesi için e, sıkışıklık yaratan, katılık yaratan bir şeylerden e, özgürleşme aşamasında ortamı havalandırmanız gerekecek. İşte burada yeniliğe açılacaksınız, çeşitliliğe açılacaksınız, kesilip atılması gereken her şeyi kesip atacaksınız burada. Sonbahar, ödül, denge. Şimdi işte burada ödül, denge. E, siz bir yaz e, hareketliliğinde girişimci oldunuz, etkinlikler şu bu, yani iletişimci oldunuz, hareket ettiniz, canlılıkla hasadınızı beslediniz. Yaz döngüleri hareketlilik, canlılık, üretkenlikle alakalıdır ve hasadımızı sonbaharda hasadımızın ödüllerini toplarız ve o ödüllerle daha dengeli ve dingin oluruz. Burada buraya ulaşan dostlarımız onaylanıyor, diğerlerine projeksiyon tutuluyor. Kış, bir bitiş, yeniden şarj olma, tefekkür. Şimdi canlar, bir şeyler artık sonlanma döngüsüne gelmiş. Her şey yolunda, sakin olun. Yani birazcık içe bakış, birazcık tefekkür, birazcık ruhsal kavrayış, kendinize yüklenmeyin. Burada e, yani bu bırakışları yaptıktan sonra ilkbahar, yaz, ondan sonra denge, huzur, tamam mı? Ödüller. E, meselenin özeti bu. Seviyorum sizi canlar. Şimdi ilişki seti açılımımıza geçelim.